Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size bugün Windows 10'da masaüstü simgeleri nasıl küçültülür ya da büyütülür onu göstereceğiz. İki türlü bu işlemi yapabilirsiniz. İlk olarak masa üstüne sağ tıklayıp buradan görünüm diyebilirsiniz. Görünüm dedikten sonra küçük simgeler, orta boyutlu simgeler ya da büyük simgeler olarak geçecektir. Siz buradan orta boy simgeler dediğiniz zaman simgelerin büyüdüğünü göreceksiniz ya da küçük simgeler dediğiniz zaman simgelerin standart küçüklüğe geldiğini göreceksiniz. Ama istediğimiz ebatta ayarlamak istiyorsanız, yani daha küçük ya da çok büyük yapmak istiyorsanız bu işlemi şu şekilde yapabilirsiniz. CTRL tuşuna basılı tutuyorsunuz ve daha sonra mouse'un orta yuvarlak tuşu, yani aslında o da bir tuştur biliyorsunuz. İleri ve geri sürgüleyerek bu işlemi yapabiliyorsunuz. Yani CTRL tuşuna basılı tutuyorsunuz. Geri yaptığınız zaman küçülecektir. İleri yaptığınız zaman ise simgeler büyüyecektir. Yani büyüyecektir. Gördüğünüz gibi buradan şu anda CTRL tuşuna basılı tutarak bu işlemi yapıyorum. İleri geri, yani küçülttükten sonra, yani sizin görebileceğiniz şekilde ya da nasıl alıştıysanız o şekilde bu işlemi yapabilirsiniz ve ayarlayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.